Arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün beni destekleyen ve bu kamerayı almamda vesile olan başta Neşe ablaya çok teşekkür ederim. Yani efsane bir kamera aldım ve bu kamerayla çok büyük işler yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir pozisyon var. Zaten bir tane belgesel çekmiştim. Onun ikincisini çekeceğim. Akabinde sokak çocukları adına bir projeler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın, bizler zor koşullar altında çalışıyoruz. Her türlü koşulda sokak çocuklarına ulaşmaya, onlarla ilgilenmeye çalışıyoruz. Yani efsane insanlarla tanıştım bu süre zarfında. Yani Hollanda'dan arayan mı olmadı, Almanya'dan arayan mı olmadı, Ankara'dan arayan mı olmadı ki Eren abi zaten efsane bir adam. Hiç yani o konuyla girmek istemiyorum. Adam her dediğimde yani abi şu var dediğimde adam elinden gelen bütün yardımı yaptı. Akabinde videolarımı izleyip takip eden doktor abim var bir tane, ismini vermek istemediğim. Kendisi yakında fakülteyi bitirdi. Doktor olacak inşallah. Hayatında çok üst düzey başarılar almasını temenni ediyorum. Çünkü efsane bir insan. Konuşması, diksiyonu, sokak çocuklarına olan aşkı farklı. Tabii ki rehabilite etmek, topluma kazandırmak bütün gönüllerin istediği bir şey. Arkadaşlar beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bakın zor koşullar adı altında çalışıyoruz. Yani bizler istiyoruz ki sokaktaki insanların nüfusunu ne kadar azaltabilirsek sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurları da azaltmış olacağız. Keza sokağın nüfusu ne kadar artarsa ister istemez bu sıkıntı doğurabiliyor sosyal toplumda. Arkadaşlar her çocuk kurtarılmayı bekleyen birer mücevherdir. Şimdi bizler daha çok böyle sokak çocukları üzerinden konuştuğumuz için sokağın içerisindeki bütün insanlar adı altında konuşuyorum. Yani 5 yaşındaki bir tane sokakta dilenen çocuk da benim hani ilgi alanıma girer. 60-65 yaşındaki bir hayattan ümidini kesmiş şarapçı diye nitelendirdiğiniz bir adam da veyahut da kadın da benim ilgi alanıma girer. Önemli olan nokta onları yok oluş sürecinde böyle daha güzel konumlarda ağırlayabilmek. Çünkü arkadaşlar gerçekten zor. Bakın havalar soğuk. Yani şu mont olmasa üstümde ben burada oturamam. Adamlar bu havada sokakta yatıyor battaniyesiz, elbisesiz. Biz de bir kampanya başlattık. Dedik ki arkadaşlar evinde kullanmadığınız elbiseleriniz varsa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Akabinde battaniye dağıtımı yapalım, destek açın dedik. Bize çok üst düzey destekler verenler oldu. Arzu abla keza yani gecenin bir yarısı kadın başında geldi, birebir eliyle yani sokakta kalan insanlara battaniye dağıtımı yaptı. İşte bizim bu felsefeleri daha çok böyle profesyonel bir şekilde yürütmemizi sağlayan yönetmen Ufuk Kıray, akabinde Şevket Şahintaş, o da babasını kaybetti yakın tarihte, Allah rahmet eylesin. Ufuk abinin de eşinin annesi öldü.
Amin. Mekanı cennet olsun.
Yani Allah rahmet eylesin. Faik abi de çok değerli bir abimiz.
Mekanları cennet olsun.
Bizi bu yapı çalışmalarında değerlendirip topluma kazandırmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Sevgili Faik Kaplan'a da çok teşekkür ediyorum. Yani ismini saymak istediğim o kadar çok üst düzey insan var ki arkadaşlar bakın. Bizler sosyal toplum dediğimiz zaman böyle insanların çıkıp evet Kadir ne istiyorsun bizden diyebildiğini duyduğum zaman ben seviniyorum. Benim gibi olan insanlar da seviniyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir pozisyon var.
Her türlü taşın altına elimizi koyup buradaki yoksunlukları, buradaki durum bozukluklarını, buradaki normalleştirme felsefesi adı altında olan insanları kurtarıp topluma kazandırmak bizim boynumuzun borcudur. Bizler diyoruz ki bir umuttur yaşamak ama savaşarak her türlü koşulda, her türlü şartta çok büyük projeler yapacağız. Tabii ki bu süreç zarfında destekleyebilirsiniz, desteklemeyebilirsiniz, saygı gösterebilirsiniz, göstermeyebilirsiniz. Hani takip edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz ama humanizme dayalı iyilik potansiyeli adı altında, yani rahmaniyet çerçevesinde sokak çocuklarına yardım etmek, yani 1-0 zaten iyi bir şey, güzel bir şey. Onları mutlu etmek. Mesela battaniye dağıtıyoruz, adamın gözündeki ışığı görseniz aşık olursunuz ya. Adamı seneler boyunca kimse böyle bir yardım yapmamış. Ya ne demek arkadaşlar, gidiyorsun adam intiharın eşiğindeyken. Ya geçen Eren abi aradım. Dedim abi böyle pozisyon var. Adam intihar edecek. Harbiden intihar edecek ya. Polis orada yatıyor kaldırıyor. Burada yatıyor kaldırıyor. Parka gidiyor kaldırıyor. Bu sokakta kalan adam nerede yatacak? Anladınız mı? Ne oldu? Adamın yanına gittik. Sohbet muhabbet, adam ağlamaya başladı. Ben de duygulandım. Kaydı kestik. Sohbet muhabbet yaptık. Abicim adam diyor ki benim diyor hayattan bir beklentim yok ki. Kaldırımda yatan köpekten farkım yok diyor. Orada kaldırıyor, orada kaldırıyor. Ben nerede yatacağım diyor. Ben niye yaşayayım ki? Benim cebime diyor 100 lira 200 lira para ne zaman girdi diyor. Ben ne zaman hamama gittim, ne zaman duş aldım. Adamın isteklerine bak ya. Sizler diyorsunuzdur ulan seneye ne zaman araba alsam, arabamı hangi model yükseltsem, hangi mesela sinemaya gitsem, işte nasıl şöyle yapsam, seneye hangi telefonu alsam diyorsunuz. Arkadaşlar adamların istekleri o kadar böyle felsefi olarak derin ki. Yani bu konular gerçekten insanda bir takım böyle hadiseler yaşatıyor. Bizleri desteklemeye devam edin. Çünkü zor koşullar altında bunları çekiyoruz. Yani sizden tek ricam bizleri desteklemeniz, bizlere değer vermeniz ve bu takım çalışmalarda bizleri yoksunluktan, hani bu destekleyen insanların yoksunluğundan hani kesinlikle esirgemeyin. Çünkü bizler zor koşullar altında çekiyoruz. Hele ki yağmur yağacak, kar var, bugün sokağa çıkma yasakları var. Onları değerlendirme adı altında bizleri destekleyin arkadaşlar. Bizler sizleri seviyoruz. Yani yoğun bir gün geçirdik. Dün Havva annemiz bize bir 7-8 saat eşya taşıttı. Allah razı olsun kendisinden. 75 yaşında kadın yetimhaneden çıkan kız çocuklarına ev açıyor. 4 tanesini bir eve koyuyor, memur yapıyor, evlendiriyor. İşte hayat hazırlıyor. İşte engelli olan erkek çocuklarına ev açıyor, onlara hayat hazırlıyor. Yani o kadar efsane bir insan ki, yaşayan efsane kendisi. Yani idolüm gibi bir şey oldu Havva anne. Şöyle söyleyeyim, taşıdık eşyaları, bayağı bir genç kardeşlerimizin eşyalarını taşıdık. Yorgunum, yatmadım. Sabah kalktım hemen kamera aldım. Bir heyecanla, hani 5 yaşındaki çocuğa şeker verirsin ya. Allah razı olsun Neşe abladan kameramı aldım. Yani çok başlangıç seviyesinde bir kamera ama benim işlerimi görebilecek nitelikte bir kamera. Aparatif malzemelerini de aldım.
Yani destekledi beni. Yalnız bırakmadı. Zor koşullar altında bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Video biraz uzun oldu. Beni tekrar dinlediğiniz için hepinize müteşekkirim. İyi ki varsınız. Sokağın çocukları aşktır arkadaşlar. Destekleyin. Çünkü sokak çocuklarını topluma kazandırmak efsane bir harekettir. En azından öldükten sonra ilahi kudrete vereceğiniz hesaplarda bunlar olumlu bir şekilde size yansıyacak. Beni izlemeye, kanalıma abone olmayı, videoyu takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Esen kalın.